Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün motorumuzun incelemesini yapacağız. 11.000 kilometre deneyim az değil. Bence motor hakkında konuşmaya yeterli bir deneyim olacaktır. Bugün sizlere motorun mekanik özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Çünkü mekanik özelliklerine her yerden ulaşabilirsiniz. Motorun hakkında söylenenler, bilinenler, yanlışlar, doğrular ve en sonunda da motor alınır mı, alınmaz mı ya da kime hitap ediyor? Bundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere 250 cc bir motor, tek silindir. Çin malı bir motor. Çin malı olması sebebiyle aslında çok sosyal medyada ve insanların kafasında bir sürü problem ve sorun oluşturuyor. İşte Çin malı alınmaz, Çin malı öyledir, çok dayanmaz gibi. Bugün bunların hakkında konuşacağız. Şimdi isterseniz hadi videoya geçelim. İlk önce motorun tipinden bahsetmek istiyorum size. Motorun tipine diyecek yok. Motor göründüğü üzere gayet güzel görünümlü, agresif görünümlü. Şu kafa göze bir baksanıza, böyle değişik bir hali var motorun. Motorun tipi çok güzel. Hatta size şöyle söyleyebilirim. 250 cc sınıfında herhangi bir motorla karşılaştırdığınız zaman benim fikrimce bu çok daha yakışıklı bir motor. Şimdi gelelim motorun tipinden bahsettik. Şimdi motorun kullanımına. Sele olarak çok yüksek bir seleye sahip değil. Ben 1.80 boyundayım ve ayaklarım gayet iyi bir şekilde yere basıyor. Hatta bana biraz da küçük geliyor diyebilirim. Sebebi motorun yattıktan sonra benim için küçük geldiğini ben hissediyorum. Ama çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü motora sığma konusunda, motoru kontrol etme konusunda herhangi bir problem yaşamadım. Gelelim şimdi parçalarına. Arkadaşlar parçaları yok değil, var. Bu zamana kadar ihtiyacım olan bütün parçaları kolay bir şekilde tedarik ettim. Açıkçası ben. Fakat parçası var ama aynı zamanda parçası pahalı. Öyle ucuz parçalar değil. Parça konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Evet. Ama bu demek değil ki bu motorun hiç sıkıntısı yok. Tabii ki sıkıntısı var. Şöyle internette özellikle bu motorlarla ilgili, yani CF moto ile alakalı çok fazla bilgi, çok fazla yorum ve ayrıca parantez içinde çok fazla bilgi kirliliği de var. Yani bu ne demek? Bu motoru tamamen bir çöp olarak lansman eden birçok kişi var. Ben 11.000 kilometre kullandım ve arkadaşlar bu motorun çöp olduğunu düşünmüyorum. İnternette bahsedildiği gibi veya yorumlarda bahsedildiği gibi çok aman aman böyle büyük problemleri var, sakın almayın Denecek kadar bir problem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yaşamadım. İnşallah da yaşamam. Bu arada sadece bu modelden bahsediyorum. Bir de bunun abisi var 450 SR. Ondan bahsetmiyorum. Onu hiç kullanmadım. Ha bu arada bazıları da var. Bu motoru aşırı derecede övüyor. Yani bir türlü arasını bulamadık. Kimisi çok övüyor, kimisi de aşırı yeriyor. Biz olabildiğince realistik davranıp, gerçek ve tarafsız davranıp bunun bize ne yaşattıklarını, ne gibi sıkıntılar getirdiğini beraberinde hepsini açıklamaya çalışacağız. Dediğim gibi kimisi de bunu BMW ile BMW ile aynı klasmanda görüyor. Yani bu biraz saçma. Evet, gelelim şimdi sıkıntılarından bahsetmeye. Şimdi en büyük yaşadığım, beni en çok delirten sıkıntılarından biri arkadaşlar, motorun gıcırtısı. Motorda bir gıcırtı problemi var. Arkadaşlar gelelim gıcırtı konusuna. Motordan gıcırtı geliyor ve şurada görmüş olduğunuz parçadan geliyor. Sürekli siz oturduğunuzda, kalktığınızda, giderken, dururken sürekli gıcır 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 eden bir ses. Bu gıcırtı için gittiğimde bunun içine bir yağ gibi bir şey süreceklerini ve belli bir ücret karşılığında yaparsak eğer bir daha hiçbir şekilde olmayacağını söylediler. Ben de açıkçası bir daha o tip bir sesle uğraşmak istemediğim için parasını verdim ve yaptırdım. Belli bir süre sonra tekrar oldu. Tekrar o ses gelmeye başladı. Tekrar götürdüğüm zaman bir daha yaptılar. Ondan sonra bir daha aynı şeyden, aynı problemden muzdarip oldum. Bu sefer gittiğimde para almadılar. Direkt problemi çözdüler ve şu an herhangi bir sıkıntı yok. Ama gerçekten çok fazla irite eden bir durum. Yani normal gidiyorsunuz, ışıklarda duracaksınız. Tam durmaya yakın cıt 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 diye motordan gıcırtı geliyor. Çok sinir bozucuydu. Ama çözdükten sonra herhangi bir problemi yok. Bir diğer problemine gelecek olursak arkadaşlar, motosikleti yıkadığınız zaman motor arıza ışığı yakıyor. Bunu servise söylediğim zaman da servisten motorunuzun güncelleme zamanı geldi, güncelleme yapmamız lazım diye bir cevap alıyorum. Açıkçası ben bunu pek anlamış değilim. Yani bu motor ya da motora nasıl bir güncelleme gelebilir? Onu anlamış değilim. Belki ben bilmiyorumdur dediğim gibi. Ama güncelleme ile çözeceklerini söylediler. Ben daha yaptırmadım. Yağmurda kaldığım zaman genelde motor arıza ışığı yakıyordu. Belli bir süre devam edince sönüp normal devam ediyor. Motorun gidişinde, çekerinde hiçbir problem yok. Sadece dediğim gibi görüntü olarak orada duruyor. Ekran demişken arkadaşlar, ekrana çok iyi bakmanız gerekiyor. Çünkü ekran gerçekten çok pahalı.
Yani anlayamadığım derecede pahalı bir ekranı var. O yüzden ekranı önemli. Motorda gıcırtıdan başka bir problem daha var. O da şuradan egzoz kapağından gelen bir zırıltı. Bu böyle hareket ediyor titreşimden dolayı. Ve zırrrr diye bir ses geliyor. Bunun arkasında bir vida var. Hemen şurada. Bilmiyorum görünüyor mu? Onun değişmesi gerekiyormuş. Motoru servise götürdüğümde değiştirelim dedim. Yani sonuçta bir civata. Değiştiremeyiz dediler. Sebebini söyledim. Hani neden değiştiremiyoruz? Oradaki bir civata artık erimiş mi veya deforme mi olmuş bilmiyorum. O sebepten dolayı bu sesi yapıyor. Ama biraz daha erimesi lazım. Bu şekilde değiştiremem diye bir yanıt aldım. Açıkçası bu pek hoşuma da gitmedi. Şimdi sizlere zincirinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, fabrikadan gelen orijinal zincir pek kaliteli değil. Açıkçası sizi 10-15 bin kilometre ancak idare ediyor ki ondan sonra değişmesi gerekiyor. Bu motor hakkında söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri şu. Bildiğiniz üzere motosikletler bebek gibiler. Arabalara hiç benzemiyorlar. Sürekli bakım istiyorlar. Sürekli onlarla ilgilenmeniz gerekiyor. Ki bu motor için de aynı, BMW'nin motoru için de aynı, Ducati'nin motoru için de aynı, Yamaha hiç fark etmez. Hepsi için aynı. Eğer motosiklete binecekseniz motosiklete bakmak zorundasınız. Bakmazsanız ne olur? Bakmazsanız motosikletin ömründen yersiniz. Motosiklet normal şartlarda, örnek vermek gerekirse 100 bin, 200 bin, 300 bin kilometre gidecekken siz bakmazsanız eğer o 50 binlerde, 60 binlerde, 70 binlerde siz motosikleti elinize alırsınız. Sonra da bu motosiklet hiç de iyi değilmiş kardeşim, böyle iş mi olur? Başlarım böyle işe, ben Japon istiyorum, bak binlik motorlar o kadar gidiyor, bunlar hiç gitmiyor gibi problemleri söylemeye başlarsınız. Bunun sebebi bu motosiklet ve bunun gibi motosikletler başlangıç motosikleti olarak sayıldığı için genelde bu motosikleti kullanan arkadaşlarımız motosiklete bakmak yerine daha çok bir yerden bir yere gideyim, beni şuradan şuraya götürsün. Tamam götürsün de bakım yok. İşte götürüyoruz. 5000'den 5000'e bakımına götürüyorum. Zincir? Zincir diyorsun, ne zaman, ne kadar zamandır yağlıyorsun? Ya ben bakımlarını yapıyorum ya. Ben 5000'den 5000'e ben 1 kilometre aksatmam diyor bakımlarını. Zinciri 5000 kilometrede bir yağlamış oldu. Ondan sonra o zincir daha gider mi? Yani bu sadece bu motosiklet için değil, hepsi için öyle. İsterseniz S1000 aranız olsun, fark etmez.
Bakmak zorundasınız. Eğer tam olarak verim istiyorsanız. Gelelim işin kalite boyutuna. Buna bakmazsanız ne olur? Yamaha'ya bakmazsanız ne olur? İkisinin de ömrü kısalır. Yamaha'nın ömrü atıyorum %25 kısalırsa bununki %40 kısalır. Kalite burada, işte burada devreye giriyor. Şimdi adam alıyor motosikleti, ömrü hayatı boyunca hiç doğru düzgün bakım yapmamış. Motosiklet yağmur çamur yemiş, temizlenmemiş, zinciri bakılmamış, elektronik aksamından bir haber. Bu şekilde motora binerseniz ondan sonra 10.000'e geldiğinizde motosiklet arıza vermeye de başlar. Motoru da elinize alırsınız, her şeyi yaşarsınız. Şimdi size dedim ki 10-15 bin kilometre ancak dayanıyor bunun zinciri dedim. Ben 11.000 kilometrelik tecrübem süresince sürekli olarak her 300 ila 400 kilometrede bir zincir temizlemesini, her 200 kilometrede bir de zincir yağlamasını yaptım. Ya bu bazen işte 500 kilometreye oldu, bazen daha kısa oldu. Ama düzenli olarak zincir bakımını yapmama rağmen zincirin artık yavaş yavaş ömrünü tamamladığını hissedebiliyorum. O o-ringlerin, bunların o zincirin arasındaki o o-ringlerin artık bizi bir sal dedi demeye çalıştığını ben hissediyorum. Acil değişmesi mi lazım? Hayır. Bu şekilde yaklaşık bir 5-6 bin kilometre daha çok rahat bir şekilde götürür. Ama dediğim gibi çok sağlıklı olmayabilir. Zincir konusunu geçtikten sonra. Şimdi bu motor alınır mı alınmaz mı bundan bahsedelim. Motora yeni başlayacaksanız, benim çok fazla bütçem yok diyorsanız, kaslı, yakışıklı bir motor istiyorum diyorsanız alınabilecek bir motor. Ama size beraberinde getirebileceği problemleri de saydım. Motoru alırken nelere dikkat etmeniz lazım? Benim bütün bu söylediklerim bu arada sıfır motor alacaksanız eğer. İkinci el motor alacaklar için şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar başta da belirttiğim gibi bu 250 cc başlangıç seviyesi bir motor. Buna binen arkadaşlar, bu motosikleti tercih eden, kullanan arkadaşlar genelde bu motosikletin bakımlarını pek önemsemeyen arkadaşlar olduğu için bu motorlar çok fazla yıpranıyor. Çok fazla yıprandığı için de ikinci el motor alacak arkadaşlara özellikle motoru kimden aldığınıza, motorun nasıl kullanıldığına, motorun bakımlarının ne sıklıkla yapıldığına özellikle ve özellikle dikkat edip ondan sonra almanızı size tavsiye ederim. Dediğim gibi motor çok daha 10.000 kilometrededir, 5.000, 6.000 kilometrededir, cillop gibidir, mis gibidir. Ama bir kere bakmamıştır. Ondan sonra erkenden elinizde patlar, erkenden sıkıntıları başlar. Sonra da bu motor böyle böyle sorunlar veriyor diye kızmayın. Dediğim gibi motor dört dörtlük bir motor değil. Şimdi motorun hızlanmasına gelecek olursak motor yaklaşık 150 kilometrelere kadar, 160 kilometrelere kadar çıkıyor. Fakat ben bu motosikletle o kadar hız yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü motor 140 kilometre hıza kadar geldiği zaman artık red line'a girmiş oluyor.
Ya motosikleti redline'a sokmak demek, motosikletin ömründen yemek demek. Motosikleti çok fazla yormak demek. Ben de motosikleti çok, çok yormamak adına o hızlara çıkmadım. Motosikleti bu arada sağır da bırakmadım. Gelelim motorun yaktığı benzine. Kayıtlarda 3 ila 4 litre diyor ama ben hiç o kadar yaktıramadım. Genelde 4,5-5 litre gibi bir yakıt tüketimi var bu motorun. Frenlerine gelecek olursak. Frenler yani kötü değil, çok iyi de değil. Daha çok böyle sağlığına duacıyız. O tarzda bir tutuşu var. ABS gayet güzel çalışıyor. Ben buradayım dedirtiyor ABS. Hatta ABS o kadar buradaki bazen garip garip yerlerde bile devreye girebiliyor. Ama bu zamana kadar herhangi bir sıkıntı çıkartmadı başıma. Çok şükür. Bir problemle karşılaşmadık. Şimdi gelelim tekerlek lastiklere. Evet. Benim motorun lastikleri fabrikadan çıktığı gibi. Yaklaşık 1,5 sene oldu. Lastikleri değiştirmedim. Aslında değiştirmem gerekiyor. Çok iyi bir lastik değil. Fakat çok şükür bana bir sıkıntı çıkartmadı bu zamana kadar. Şimdi motosikletin arka selesinden bahsetmek istiyorum. Arka selesinde abi hiç yer yok. Yani günahınız olsa günahınız da sığmaz buraya. O yüzden ona göre yanınıza alacağınız şeyleri seçmeniz gerekiyor. Dediğimiz gibi başlangıç olarak çok iyi bir motor. 250 cc tek silindir. Yetebilecek bir motor. Sadece bakımlarını diğer motorlara nazaran biraz daha bebek gibi bakmanız gerekebilir. Onun haricinde parçaları pahalı. Dikkatli olun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar. Ne diyecektim ben? Değil mi? Şey gibi, ne oluyor gibi yapsam ya. En az 3 haftalık like atıyor. Cancık bunlar candır. <laughs> Allah Allah.